Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Salamlar dostlar. Bugün sizlerle Minecraft Səma Döyüşleri oynayırıq. Yəni Skywars. İnşallah yaxşı bir oyun olardır. Burada hemen bunları alaq. Chestimizi də alaq amma qılınc çıxmadı. Adam da gəl bizi öldürə bilər. Çünki bizdən güclüdür indi. Hop. İnşallah gəlir məni öldürməz indi. Üstümə gəlir. Oha gəlir. Xanım, mən də qılınc elədim uşaqlar. Gedirəm rekdə döyüşməyə uşaqlar. Və gəl buraya sən. Gəl ha bura. Aha, yuxarıda adam gəldi. Adam gəlir oradan. Sən adamla döyüşsə, uşaqlar yaxşı olar. Mən də gedib daldan öldürə bilərəm adamı. Gəlsə, mən yuxarı bağlayacağam. Yuxarıda özümü biraz qorumalıyam. Və bu xəritələr də çox çıxmır. Yəni ki, pis olmur. Yəni xəritələr çıxsa yaxşı olar. İnşallah intro istəyirsə videomda, yəni intro qoya bilərəm. Yəni mənim üçün problem yoxdur. Okey, buradan biraz set aldıq, met aldıq. Okey, man. Adam gəlir. Gəl qardaş, gəl, gəl. Uf, qəşəng şeylər çıxdı buradan. Bunu ataq bura, qoyaq bunu da bura belə qoyaq. O bala, tamam. Bunu da alaq buradan və adamla döyüşməyə gedə bilərik. Adam atda nə edir? Aha! Allah, düşdüm. Adam gəlir. Adam gəlir, adam gəlir. Şöyle adam gəlir, gördüm oradan. Yəni gördüm orada adam gələcəyini. İnşallah videolarda yaxşı çıxardı sizlər üçün. Adam burada diyorum. Adam orada da. Adam Allah. Ha, bu adama biri. Gəl, gəl. Gəl, gəl. Gəl, gəl, Timi, Timi. Nah, Timi. Nah, babasını. Anasını, amanı. Hoppa, ananı. Allah ekber. Lan Timi gel lan, gel, gel, gel. Ana ha. Allah Allah. Ha lan. Soruyor lan öyle. Allah adam ek ya. Kestik adamı güzel. Adamdan biraz şey de çıktım. Tamam. Yukarıda adam varsa yaxşı olar. Olmazdır inşallah dedim. Adam da yokmuş, yaxşıdır. Bizim için yaxşıdır bu. Outdum. <laughs> Adam oyundan çıxdı. GG. Tuttum uşaqlar. Siz ikinci partda görüşmək üzrə. Uşaqlar, devam edirik. Qarda adam xəritəsində, yəni Snowman xəritəsində inşallah qazanarıqdır. İnşallah Allahın köməkliyi ilə baxar görək bu adamları necə öldürəcəyik. Birinci oyunu qazandıq. Problem olmadı bizim üçün. Adamları güzel bir şekilde öldürdük. 2 kill aldıq ya da 1 kill aldıq. 1 kill aldıq. Aynen 1 kill aldı. Bir de oyundan çıxdı. Oyunu kazandıq. Problem olmadı. Başlayır oyun. Video başlamışım. Bəli, başlamışam. İşte delirərdim. Anda buradan qəşəng şey çıxdı.
Buradan biraz şeyler aldım. Aldım, okey. Alta düşüm mü düşməyim mi bilmirəm amma mən düşürəm. Bəlkə işin kılını çıxardım, bəlkə seti çıxardım. Oyunda çox adam var uşaqlar. Voleybol karakterini oynayırıq. Uf, yemək çıxdı. Yemeğimiz var ama almaq lazımdır. Biraz blok alsa problem olmaz. Okey, okey, okey. Come on, come on, come on, come on baby. Belki 2 part attım, belki 3 part attım, problem olmaz. 2 part atabilirim belki. 2 part, 2 mart. Allah düşürdüm. Adamın seti bizden güçlüdür çünkü seti yaxşıdır adamın. Adam ses taştı. Arkamda adam varsa pis olar. Adam. Aa, kar topu attı adam. Allah bizi. Allah attı bizi. Allah düştüm arkadaşlar. Bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar ikinci parttan devam ediyoruz. Yanıma baskın yedim. Yanıma İslam geldi. Yani ki oyun sıkıcı oldu sandım. Öldün mü? Öldün mü? İzle beni. Arkadaşlar lag olabiliyor yani ki bu akşam vakti çekiyoruz bu arada video. Sizin maskesi kusura bakmayınız. İslam da bu arada VIP'di. Zırhın var mı? Alacağım bir dakika alacağım. Arkadaşlar bir dakika girişim İslam'ın odasına gideceğim. Sen beni izliyor musun kanka? Evet arkadaşlar. Sonra 3 part çekeceğiz. Diğer part İslam'la. Bak. Arkadaşlar İslam tam tamına 1633 ping alıyordu. Çok kötü ping almışsın kanka ya. Senin adama gideyim mi ya? Midas ha aşağı oldu lan. Yokmuş. Beni trollüyor ya. Ortaya gidiyorum ben. Bakayım pingim kaç abicim. Abi R yazdım. Ah düştüm. Abicim yapmayın ya. Arkadaşlar 3. partta görüşmek üzere ve bay bay. Ve arkadaşlar devam ediyoruz partla birlikte. Arkadaşlar yanlışlıkla takıma girdim. Yani İslam takım değilim. Yani vs atacağız İslam'la. Arkadaşlar PvP'de eğer şey gelirse yani şöyle kırt kırt sesleri gelirse kusura bakmayınız. Yani telefonu elime alacağım. Pingim yani bayağı bir. Öldün mü? İslam'da eskiciler, eski PvP'cilerden biri.
Açıklama kısmından İslam'ın kanalının linkini bulabilirsiniz. Açacağım. Bakayım lagımı geçtim lan. Evet, geçti geçti. Yandaki sen misin? Beni öldürmesene. İslam beni öldürmesi yaxşı olar. Öldüreceksin ha? Uşaqlar, gəl get axıra qədər timik, sonra döyüşəcəyik. Mən son adamlarını birini öldürməyə yerəm. Sən necə öldürəcəksən? Gəl də. Yox, sən ortaya get, mən sana doğru gələrəm. Mən? Arkadaşlar adam ölüyorum. Adam öldürüyorum. Hadi. Hadi. Uf. Rıkt. Rıkt yedi. Ne? Kaç. What the fuck? Tamam arkadaşlar. İslam'a pingi de biraz düzelsin. PvP'de başlayacak o da. Akşam arkadaşlar sesimiz az geliyor, kusura bakmayın. Yani pingimiz çok olabilir. Kanka sen ortaya gitsene. Ben ortaya... Azeri King o. Kanka ortaya gidiyor mu? Ortada mısın? Ben ortaya geldim bile. Neredesin? Kim? Adam mı var? Atma ya. Düştüm. <laughs> Şaka şaka. Aa, ne oldu lan? Chest açamadım lan. Ha, şimdi açtım. Ne yapalım? Kanka ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar devam ediyoruz. İşlem şu anda ortaya yol yapıyor. Yap kanka sen. Arkadaşlar evden ses geliyor, kusura bakmayın. Yani herkes uyumadı şu anda. Bir tek ben uyumuyorum. Ben yukarıdan yol yapacağım. Ya da yapmayacağım ya, senin arkanda geldim. Sen onu aşağı atabilir misin blokların altını kırarak? Acaba pipim ya. Adam zincir set ya. Evet. Zincir var. Oyundan çıktı. Man oyundan çıktı. Vallahi oyundan çıktı. Abi tek sen de kaldın. Dalalım. Dal dal. Dur dur dur. Gitme gitme gitme. Kılıç bulalım, kılıç bulalım. Tamam güzel. İslam PP yapıyor. Öldün mü? Kesip. Ölüyor musun?
Helal lan. Kestim. Tamam tamam. Vurmuyorum. Vurmuyorum kanka. Kanka. Seni öldürürsem oyun. Kanka VS atacak mısın? VF, VS. Sadece sen kaldın. Bir tek sen kaldın. Ama oyun uzayacak ya kanka. Tamam ya arkadaşlar, oyunu uzatacağız. Bizim takım arkadaşları öldürelim. Abi bizimkiler... Aha, bak bir tane adam yol yapıyor. Bizimkiler. Yandan gidiyor. Dur kanka dur dur, ben altını kıracağım. Kanka benle dur. Kanka sen kasarsın ya. Dur dur dur, sen gitme sen gitme. Ben altı atacağım onu aşağı. Baltam var mı? Var var var, bende var. Bir de benim adam altıma kazıyor. Ben düşüyorum. Dur bak bir dakika bir dakika kanka gelme kanka gelme. Dur dur gelme gelme. Düş lan. Kırıyorum ya, düşmüyor adam. Mal ya adam ya. Hayır düşmedi. Kanka oksat var mı, at şunu ya. Yarabbim ya. Taş kız buldum. Evet ok mok bul. Yok ok. Dur kartopu buldum. Kartopu at adamı, kartopu. Öldü mü? Dur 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 dur. Sen kaç sen kaç. Öldürebilecek misin? Sen git öldür ya. Sen kaç sen kaç. Sen yukarı yol ver. Ne yapacaksın kanka ya? Dur dur dur. Ben blok yapacağım. Öldür öldür şimdi. Öldür. Öldür. Kanka öldür. Geldi. Geldi.
Aç olur.
Evet arkadaşlar, kendinize bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bye.